yirmi ikinci söz ikinci makam birinci lemada geçen evet, izzet ve azamet ister ki esbab perdedar desti kudret ola aklın nazarında, tevhid ve celal ister ki esbab ellerini çeksinler tesiri hakikiden vecizesini izah eder misiniz?
Evet. Üstadımız bize öyle bir dengeli nazar e, kazanmamızı yani sağlıyor ki hakikaten çok muazzam. Şimdi hadiselere bir nazar edelim, olaylara. Burada bir esbab dairesi var. Bir de arkadan da bir itikad dairesi var. Esbab dairesi, itikad dairesi. Ne demek? Cenab-ı Hak sebepler vasıtasıyla iş yapıyor. Meyveleri ağaçtan bize gönderiyor. İşte balı bize bal arısından gönderiyor. Yumurtayı tavuk vasıtasıyla bize gönderiyor. Bahar vasıtasıyla bize çiçekleri, meyveleri nasip ediyor. İlahir. Bütün bunlar belli zaten. Şimdi burada üstadımız izzet ve azamet istiyor ki diyor üstadımız, şu esbab dairesinde, esbab dairesi gördüğümüz dairede esbab perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Aklın nazarında sebeplerin perde olmasını istiyor Cenab-ı Hak. Ha. Peki bu kadar mı? Hayır. Cenab-ı Hakk'ın bir de tevhid ve celali var. Bu da itikad dairesine bakıyor. Burada da sebeplerin bütünüyle ellerini hakiki tesirden çekmelerini istiyor Allah. Çok muazzam bir şey. Yani esbab dairesinde, sebepler dairesinde kusurlar olabilir. Şikayetler, şekvalar olabilir. Sıkıntılar, aksilikler olabilir. Her şey olabilir. Cenab-ı Hak burada izzet ve azameti devreye giriyor. Sebepleri bu manada vaaz ediyor. Ta ki kusurlar, şekvalar oraya gitsin. Niye senin ineğin, misal diyorum, günlük on kilo süt veriyor da benim üç kilo veriyor? Bir bakalım hele. Ha, senin ineğinin misal diyorum şu hastalığı var. Bak sebepleri veriyor. Oldu mu? Niye misal diyorum benim tarlam bu sene az verdi? Hele bir inceleyelim bakalım. Şu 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 problemleri var. Kusur oraya. İşte Üstadımız aynı bahiste Azrail Aleyhisselam'ın durumunu anlatıyor. Azrail Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi bana bir vazife verdin, başım gözüm üstüne. Hani halk tabirle. Ama kabz-ı ervah vazifesinde kulların ruhlarını alacağım vakitte onlar benden şekva edecek, küsecekler. Cenab-ı Hak onu perde yapmış. Kendisine şekva gitmesin diye. Cenab-ı Hak ona lisan hikmette buyuruyor ki Seninle onlar arasında hastalıkları, musibetleri bırakacağım diye. Hemen herkes Azrail Aleyhisselam göremez orada. Görmüyor da. Ya daha dün beraberdik, ne oldu ki? Kalp krizi. Beyin kanaması. Ondan sonra kaza oldu. Tren kazası, otobüs kazası, uçak kazası gibi. İşte bu gibi şeyler hepsi Azrail Aleyhisselam'ı insanların bir anda görmemesi ve şekvayı göndermemesi için. E, Azrail Aleyhisselam'a ulaştı. Azrail Aleyhisselam da Cenab-ı Hak'la insan arasında bir perde. Ona şekva gitse de doğrudan Cenab-ı Hak'a gitmez. Kendine gelene kadar zaten inna lillah diyecek bir duruma geliyor. Eğer müminse. Zaten mümin değilse Cenab-ı Hak zaten bilmiyor o noktada. Şimdi dolayısıyla burada İzzet ve azamet, Allah'ın azameti ve büyüklüğü şekvaların kendilerine gelmesine, ondan sonra sıkıntıların kendisine ulaşmasına, ondan sonra doğrudan insanların kendisinden memnuniyetsiz kalmasına mani olmak için ve büyüklüğü ve azameti de doğrudan insanlara ve mahlukata ulaşmasına da bir cihette hikmeten e, mani olduğundan dolayı perde koyuyor. Bunu şöyle izah edeceğiz. Bir sultan kendi raiyetine yardım etmek dilediği vakit hizmetkarları vasıtasıyla yardım gönderir. Sırtında taşıyıp götürmüyor hikmeten. İzzet ve azameti ona mani. Ama o hediyeyi götürdüğü şahıs, yani gönderilen şahıs, o fakir olan insanlar, o getiren miskin adamın ayağını öpüp, elini öpüp ona teşekkür etmeyecek. Doğrudan Cenab-ı Hakk'a teşekkür etsin diye vahdet ve celali sebeplerin ortadan kalkmasını istiyor Cenab-ı Hak. Oldu mu? Yani padişah hediye gönderiyor ama vasıtalar vasıtasıyla, hizmetçiler vasıtasıyla. İzzet ve azamet bu. Ama o hediyeyi alan insanlar doğrudan teşekkürü sultana yapmaları gerekirken aradaki aracılara yapmasınlar diye, yani ahmaklık yapmasınlar diye o aracılara da adeta sesleniyor. O hediyeyi alanlara da sesleniyor. O hediyeyi gönderen benim. Dolayısıyla teşekkürü doğrudan kendisine yapsınlar diye. Dolayısıyla bütün bu hikmetlerden dolayı İzzet ve azamet sebeplerin perde olmasını iktiza ediyor. Vahdet ve celal sebeplerin tesir hakiki noktasından aradan çekilmesini, doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın görülmesini de iktiza ediyor.